Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçe kuleme marul dikeceğim arkadaşlar. Daha önce bu bahçe kulesini sizlere tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçe kulem var. Bunda her şeyi kolaylıkla yetiştirebilirsiniz. Özellikle kış ayları için bu aylarda marul, maydanoz, soğan, bütün her şeyi böyle rahatlıkla evinizde, bahçenizde yetiştirebilirsiniz. Bu bahçe kulesi 6 kattan oluşuyor arkadaşlar. Çok alan da kaplamıyor. Herkes evinde rahatlıkla bu bahçe kulesini kullanabilir. Balkonunuz özellikle bir de güneş alıyorsa kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çok avantajlı. Ayrı ayrı saksıları koymak için yer aramanıza gerek kalmıyor. Hareketli ayakları da var, hareketsiz olanları da var. Daha önceden bununla ilgili video paylaşmıştım. Tüm detaylarını orada anlatmıştım arkadaşlar. İhtiyacı olan oradan ulaşıp değerlendirebilir. Satın aldığım sayfanın linkini de aşağıya bırakırım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi marullarımı dikme aşamasına geçeceğim. Her gözüne bir marul dikeceğim arkadaşlar. Ama tabii ki şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Balkonunuzun iyi güneş alması gerekiyor. Bütün bunları yetiştirebilmek için balkonunuzun güzel güneş alması gerekiyor. Tabii ki güneş olmayınca yetişmez. Marullarımı bu şekilde bakın aldım. Bu marulları biz satın aldık arkadaşlar. Birazını seraya diktik. Birazını da buraya dikeceğim şimdi. Şöyle her gözüne hemen bakın, zaten dikmesi de oldukça basit. Hazır fideyi de, fideleri de bunun çok pahalı değil. 25 kuruş civarında bunun fideleri. Satın alarak böyle yetiştirebilirsiniz. Ya da kendiniz böyle yumurta viyollerine falan dikip, tohumları dikip kendi fidenizi de oluşturabilirsiniz. Toprak konusundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada toprak olarak orman toprağı, ormandan ağaç diplerinden aldığım toprağı kullandım. Aynı zamanda bahçe toprağı ve hayvan gübresi karışımından oluşuyor bu toprak. Oldukça vitaminli, ekstra herhangi bir kimyasal gübre kullanmayacağım kesinlikle. Hayvan gübresi biraz ekledim. Yine ekstra olarak bitki besini hazırladığınızda buna da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Marulu özellikle bu aylarda dikerseniz balkonunuzda rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Fidelerim çok iyi değil aslında ama yine de tabii ki değerlendireceğim. Bu fideleri biz birazını serada diktik arkadaşlar. Serada kabakların arasına diktik. Kalanları da bu şekilde hemen değerlendirmek istedim. Biraz tabii ki kurumaya başladılar. Biraz geciktim dikme konusunda. O yüzden biraz hafif bir kurumalar oldu ama yine de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Buraya toprağa girince kendini toplayacaktır. Fidelerimi diktim arkadaşlar. Bütün gözlerimi bu şekilde diktim. Üstüne maydanoz dikmeyi düşünüyorum. Altına sadece marulları diktim. İlerleyen zamanlarda nasıl büyüyecek, nasıl bir görüntü olacak sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Marullarımın büyümüş hallerini de sizlerle paylaşmak istedim yeniden. Gördüğünüz gibi artık yenecek duruma geldiler. Hepsi büyüdüler. Ama gerçekten koparmaya kıyamıyorum. O kadar güzel görünüyor ki şöyle göstereyim bakın. Bu ayrıca ayaklı olduğu için çevirebiliyorsunuz, hareket ettirebiliyorsunuz. Hareket etme özelliği var. Şöyle bakın hepsini göstereyim. Hepsi de çok güzel büyüdü. Sadece marul dikmek yerine başka şeyler de dikebilirsiniz. Benim saksılarda ayrıca diğer sebzelerim olduğu için dikme gereği duymadım ama siz bu şekilde farklı şeyleri de aynı saksının içerisine dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın harika görünüyor. Şunlar da soğanlarım. Bu şekilde pet şişeleri de değerlendiriyorum. Bunlarla ilgili videoları da yine kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsak, nane, soğan her şeyi dikebilirsiniz. Ayrıca bu şekilde bakın yukarıdan askılıkla tutturuyorum. Yer kaplama durumu da söz konusu olmuyor. Şunu da göstereyim bakın. Bu da maydanoz, dikmiş olduğum maydanozum. Bunun videosunu da yine sizlerle paylaşmıştım. Artık gördüğünüz gibi büyümeye başladı. Özellikle artık havalar da ısındığı için rahatlıkla maydanozu, marulu, her şeyi kolaylıkla yetiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir saksıda alırsanız bu işinizi görür. Yani her şeyi hemen hemen yetiştirebilirsiniz. Bir evin bayağı bir ihtiyacını karşılar. Marul bak, maydanoz gördüğünüz gibi bakın şu kadar diktim. Yani bir evin ihtiyacını karşılayacak düzeye gelir. Şu an bunların böyle ince durduğuna bakmayın. Yakında büyüyecekler ve bir kere böyle biçtikten sonra, yani kestikten sonra, budadıktan sonra yeniden daha kalın ve güzel sürgünler verecek. Ayrıca benim başka saksılarda da maydanozlarım var. Saksıda da bahçede de bunların hepsini bu şekilde yetiştirebilirsiniz. İsterseniz fide alın dikin, isterseniz kendiniz tohumundan yetiştirin. Hepsini bunların kolaylıkla yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın evinizde çok rahat bir şekilde toplayıp toplayıp yiyebilirsiniz. Soğanları da bu şekilde soğan, sarımsak, nane bunları da bu şekilde pet şişeleri değerlendirerek dikebilirsiniz. Bu da oldukça, oldukça avantajlı oluyor. Bu ve buna benzer çiçek ve bahçe bakımı ile ilgili fikirler için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Sorularınızı da bana yorumlarda iletebilirsiniz arkadaşlar. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.